Sıcaklıklar sizi ne kadar bunaltıyor olsa da sonbahar kapımızda diyerekten videomuza başlıyoruz. Türkiye geneli hava durumu nasıl olacak? Güncel olarak size bunlardan bahsedeceğim. Sıcaklık derecesiyle başlayacağım. Öncelikle kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İstanbul yirmi bir derece, Eskişehir yirmi bir derece, Ankara yirmi bir derece sıcaklık, Zonguldak yirmi üç derece, Samsun yirmi beş derece, Ordu yirmi üç derece, Trabzon yirmi iki derece, Erzurum on beş derece, Erzincan on dokuz derece, Sivas yirmi üç derece, Malatya yirmi sekiz derece, Diyarbakır yirmi dokuz derece, Van yirmi bir derece, Konya on dokuz derece, Antalya yirmi yedi derece, Denizli yirmi beş, İzmir yirmi altı, Balıkesir yirmi beş, Konya yirmi bir, Aksaray yirmi dört, Kayseri yirmi dört, Adana otuz bir derece. Bulut oranına bakıyoruz. İstanbul'da bulut yüzde doksan bulut oranı var. Balıkesir yüzde yirmi, İzmir sıfır bulut oranı, Denizli sıfır, Antalya sıfır, Konya elli, Aksaray otuz, Kayseri yirmi, Ankara kırk, Zonguldak on, Çorum on, Samsun kırk, Ordu altmış, Trabzon elli, Erzurum elli, Erzincan yetmiş, Malatya on, Diyarbakır yirmi, Şanlıurfa on, Adana otuz, Van on bulut oranı. Rüzgar hızına bakıyoruz. İstanbul on beş kilometre saat rüzgar hızı. Balıkesir dokuz kilometre saat, İzmir on, Denizli beş, Antalya yedi, Konya üç, Adana dokuz, Aksaray beş, Kayseri yedi, Ankara beş, Zonguldak altı kilometre saat rüzgar hızı, Çorum dört kilometre saat, Samsun yirmi, Ordu on sekiz, Trabzon yirmi bir, Erzurum altı, Erzincan beş, Sivas dokuz, Malatya dört, Diyarbakır dört, Van on altı, Şanlıurfa on kilometre saat rüzgar hızı. Nem oranına bakıyoruz. yüzde seksen nem oranı İstanbul, Balıkesir yüzde elli nem oranı, İzmir kırk, Denizli kırk, Antalya kırk, Konya kırk, Aksaray kırk, Kayseri kırk, Sivas elli, Çorum elli, Samsun altmış, Ordu altmış, Trabzon seksen, Erzurum seksen, Erzincan kırk, Malatya kırk, Şanlıurfa elli, Diyarbakır otuz, Van yüzde kırk nem oranı. Yağış oranına bakıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde İstanbul'da gözüküyor. Erzurum'da yer yer bölgesel olarak gözüküyor. Burada da aynı şekilde diyerekten hava durumumuzun sonuna geliyoruz. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sizlere günlük olarak çekeceğim bu videolar için bana destek olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın.